Meyve suyu denince akla gelen ilk markalardan biri olan MEYSU, acaba bir yatırım olarak gerçekten göründüğü kadar sağlam mı? Şirketin 2024 yılı için yayınladığı resmi faaliyet raporuna baktığımızda evet, parlak büyüme hedefleri var ama bu hedeflerin arkasında geleceğe dair insanı şaşırtan bazı gerçekler ve ciddi soru işaretleri de var. Gelin şimdi bu raporu birlikte masaya yatıralım. Şu an ekranda gördüğünüz yer sadece bir fabrika değil, Meysu'nun 10 yıllardır süren üretim gücünün ve Türkiye sanayindeki köklü yerinin de somut bir kanıtı. Peki bu sağlam temel şirketin gelecekteki o devasa büyüme hamleleri için yeterli mi? İşte bu sorunun cevabını şimdi raporun satır aralarında arayacağız.
Hadi hızlıca neler konuşacağımıza bakalım. Önce raporun geneline bir göz atacağız. Sonra operasyonlar ve gelecek vizyonu, ardından şirketin yönetim ve ortaklık yapısı ki bu çok önemli. Büyüme ve yeni yatırımlara bakacağız ve tabii ki bir yatırımcının bilmesi gereken en kritik noktalara, yani potansiyel risklere de değineceğiz. Aslında her şey 1948'de Gülsen Gıda'yla başlıyor. Yani Meysu'nun bugünkü o cesur adımlarını ve küresel hedeflerini tam olarak anlamak için bu derin mirası bilmek şart. Çünkü geçmiş bize geleceğe dair çok önemli ipuçları verir. Meysu'yu sadece bir meyve suyu markası olarak düşünmeyin. Gazlı içeceklerden süt ürünlerine kadar oldukça geniş bir yelpazeleri var. Bu da şirkete farklı pazarlarda bir esneklik sağlıyor. Daha da önemlisini biliyor musunuz? Şirket %100 yerli sermayeli, yani bütün kararlar tamamen Türkiye merkezli alınıyor. Bu bir yatırımcı için hem bir güç hem de dikkate alınması gereken önemli bir dinamik.
Şimdi gelelim Meysu'nun yol haritasına. Şirket şu anki durumunu gelecekte küresel bir oyuncu olmak için nasıl bir sıçrama tahtası olarak kullanmayı planlıyor? Hedefler size söyleyeyim gerçekten çok büyük ve iddialı. İşte şirketin vizyonu bu kadar net. Sadece yerel pazarın lideri olmak yetmez, küresel bir marka haline geleceğiz diyorlar. Bu laf olsun diye söylenmiş bir temenni değil. Birazdan göreceğimiz o milyonlarca euroluk yatırımların ve stratejik kararların arkasındaki asıl itici güç bu cümle. Ve işte o vizyonun nasıl gerçeğe dönüştüğünü gösteren somut adım. Düşünsenize, mevcut 215 milyon litrelik kapasitenize tek bir hamleyle 291 milyon litre daha ekliyorsunuz. Bu sadece bir kapasite artışı değil, bu resmen pazar payını yeniden şekillendirme iddiası. Meysu'nun bu oyunda ne kadar ciddi olduğunun en net göstergesi bu olsa gerek.
Biliyorsunuz, bir şirketin en değerli varlığı ne fabrikalarıdır ne de teknolojisi. Onu yöneten insanlardır. Peki Meysu'nun Kaptan Köşkü'nde kim oturuyor? Bu devasa yatırımları ve küresel vizyonu kim yönetiyor? Şimdi şirketin beyin takımına, yani yönetim ve ortaklık yapısına daha yakından bakıyoruz. Şirketin en tepesinde Güldüoğlu ailesinin çok güçlü bir şekilde yer aldığını görüyoruz. Bu yapı, evet, hızlı karar alma ve uzun vadeli bir vizyon uygulama konusunda avantajlı olabilir. Ama gücün bu kadar merkezleşmesi diğer yatırımcılar için ne anlama geliyor? İşte asıl soru bu. Birazdan o konuyu daha da deşeceğiz.
Şimdi bu tabloya ilk bakışta hisseler, aile üyeleri ve ana şirket arasında dağılmış gibi görünüyor, değil mi? Ama asıl güç dengesi o A ve B grubu payların arasındaki farkta gizli.
Bu sadece basit bir harf farkı değil, bu şirketin kontrolünün gerçekte kimde olduğunu bize gösteren kritik bir mekanizma.
Peki ne demek bu A grubu pay? Yani imtiyazlı pay? En basit haliyle anlatayım. Bunlar süper güçlere sahip hisseler. Sahiplerine normal hissedarlara göre çok daha fazla oy hakkı ve yönetimde çok daha fazla söz hakkı tanıyorlar. Peki Meysu'da bu süper güçler kimin elinde ve nasıl kullanılıyor?
İşte ilk süper güç, A grubu pay sahipleri yönetim kurulunun tam yarısını tek başlarına belirleme hakkına sahip. Bu ne demek biliyor musunuz? Şirketin stratejik yönünü ve geleceğini şekillendiren o masada kalıcı ve sarsılmaz bir koltuğa sahip olmak demek.
Ve işte asıl can alıcı nokta, bir B grubu payınız varsa bir oy hakkınız var. Ama bir A grubu pay tam 5 katı, yani 5 oy hakkı veriyor. Ve rapordaki bilgiye göre bu imtiyazlı yani süper güçlü payların tamamı tek bir şirketin, Gülsan Gıda AŞ'nin elinde. Yani burada demokratik bir oylamadan çok gücün tek bir merkezde toplandığı bir yapıdan bahsediyoruz.
Yönetim yapısını anladıktan sonra gelelim şirketin o küresel vizyonu nasıl hayata geçirdiğine. MEYSU hedeflerine ulaşmak için gerçekten de çok agresif bir yatırım stratejisi izliyor. Rakamlar zaten her şeyi anlatıyor. Şirketin vizyonu sadece sözde kalmıyor. Düşünün, sadece tek bir üretim hattı için yapılan 8,5 milyon euroluk bu yatırım Meysu'nun pazar liderliği için kesenin ağzını nasıl sonuna kadar açtığını net bir şekilde gösteriyor.
Ve yatırımlar tek bir alana da odaklanmıyor. Yaklaşık 2,7 milyon dolarlık bu teneke dolum hattı, şirketin ürün çeşitliliğini arttırma ve farklı pazar segmentlerine de oynama stratejisinin bir parçası. Bu riskin dağıtıldığı ve büyümenin birden fazla motorla desteklendiği anlamına geliyor.
Ama büyüme demek sadece üretim demek değil. Bu güneş enerjisi santralleri şirketin uzun vadeli maliyetlerini düşürme ve sürdürülebilirlik konusundaki ciddiyetini gösteren çok akıllıca bir hamle. Yani bu hem gezegen için hem de gelecekte şirketin kar marjları için iyi bir haber.
Buraya kadar parlak bir büyüme tablosu çizdik değil mi? Ama her yatırımcının bildiği gibi madalyonun bir de diğer yüzü vardır. Şimdi şirketin kendi raporunda belirttiği ve dikkatle incelenmesi gereken potansiyel risklere ve o soru işaretlerine odaklanalım.
İşte bu rapordaki belki de en şaşırtıcı ve en kritik cümle. Tüketici zevklerinin ve teknolojinin sürekli değiştiği bir sektörde bir şirketin koskoca 2024 yılı boyunca hiç Ar-Ge yani araştırma geliştirme çalışması yapmamış olması ne anlama geliyor? Bu şirketin yenilikçilik konusunda rakiplerinin gerisinde kalma riski taşıdığını mı gösteriyor? Çok ciddi bir soru işareti.
Bu soruyu her potansiyel yatırımcının kendisine sorması lazım. Gücün bu kadar merkezileştiği bir yapıda küçük hissedarların seslerini duyurma ve çıkarlarını koruma şansı nedir? Şirketin geleceği hakkında alınacak kritik kararlarda sizin oyunuzun ne kadar ağırlığı olacak? Finansal tablolara baktığımızda ise şirketin acil nakit durumunu, yani kısa vadeli borçlarını ödeme gücünü gösteren bu iki önemli oranda hafif bir gerileme görüyoruz. Bakın, bu bir alarm zili değil ama bu kadar büyük yatırımlar yapılırken şirketin bu ödeme kapasitesinin yakından izlenmesi gerektiğini gösteren bir uyarı ışığı.
Evet, tüm bu bilgileri şimdi bir araya getirelim ve bir yatırımcı için öne çıkan noktaları özetleyelim. O pozitif büyüme hikayesini dikkat edilmesi gereken noktalarla birleştirelim bakalım.
Ve işte yatırımcılar için en kritik tablo, bakın, satışlar artıyor. Şirket daha fazla ürün satıyor, bu güzel, ancak kar düşüyor. Bu nasıl olabilir? Maliyetler mi arttı? Fiyatlandırma stratejisinde mi bir sorun var? Yoksa yapılan bu devasa yatırımların getirisini henüz göremiyor muyuz? Bu durum şirketin verimliliği ve karlılığı hakkında çok ciddi soru işaretleri doğuruyor.
Sonuç olarak Meysu'nun hikayesi iki zıt gücün çarpışması gibi. Bir yanda küresel bir dev olma hedefiyle yapılan devasa yatırımlar var, diğer yanda ise yenilikçiliğin durduğu ve gücün tek bir merkezde toplandığı bir yönetim yapısı. İşte bu iki zıtlık Meysu'nun geleceğini ya zirveye taşıyacak ya da potansiyelini sınırlayacak. Bu verileri yorumlayıp kararı vermekte tabii ki siz yatırımcılar.